La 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 bum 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 bum.
Üçüncü ve dördüncü günde halkın gelmiş olması, halk bizi, ürünlerimizi görmüş olması talebi bu şekilde doğurmuş oldu. Artık bundan sonra bu ürünleri gerek kendi bölgelerindeki tuhafiyelerden, gerek semtindeki bu ürünleri alabileceği birçok yerden artık isteyecekler. Bu da otomatikman pazarın büyümesine ve artmasına, çeşitliliğinin özellikle artmasını sağlayacak. Dediğim gibi birinci, ikinci gün aslında daha fazla bir katılım olmasını isterdik. O da dediğim gibi daha sonraki fuarlarda, yine ikinci ve üçüncü fuarlarda oldukça bu yayılacaktır diye düşünüyorum. Son nihai tüketiciye ulaşmada bazen zorluk çekebiliyoruz. Gerek zaman kısıtlamasından, gerek e, hızlı bir müşterilere ürün verme konusundaki telaşlardan nihai müşterilere ulaşamıyorduk. Ama bu sayede bütün el sanatlarıyla ilgilenen gerek e, bölgesel gerekse semt içinde bile olan birçok kişilere ulaşmış olduk. Onlarla beraber el işleri paylaşmış olduk ve böylece kendi ürünlerine neler kullanabileceklerini biz de görmüş oldular. Bu da bizim için gerçekten büyük gurur verici bir olay oldu. İnşallah dediğimiz gibi bu hobi fuarlarının devamı olur. Daha büyük olur. Tek holle sınırlı kalmaz. Bütün hollere yayılmayı gerçekten çok isteriz. Yani başlangıcı oldu. Dediğim gibi hem e, ulusal anlamda hem de bütün holleri kapsayacak şekilde bütün fuarları inşallah daha sonrasında tekrar bir araya geliriz. Yani memnunuz, aslında güzel bir organizasyon olmuş. Bunu düşünmeleri aslında çok büyük önceli şeydir, bu inceliktir. E, firmalar ve sponsorları olsun, gerek bu el işiyle alakalı her şey olsun. Herkese çok teşekkür ederiz. Büyük katılımlarından dolayı, bizi de buraya getirmiş olmalarından dolayı.
Digga-da-da, digga-da-da-da-da-da.